Selam arkadaşlar, Şahin kanalına hoş geldiniz. Şimdi Call of Duty Black Ops bir oynuyorum. Ee, daha yeni Adventure oynamıştım. Şimdi Black Ops ne bakıyorsun <laughs> oradan öyle amına koyayım ya. Şurada kayıta girmeye çalışıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, Call of Duty Black Ops bir.
Uns rennt die Zeit davon.
Ne diyorum lan? <laughs> Black Ops bir oynuyorum. Black Ops birde en sevdiğim oyunlardan birisi. Dediğim gibi geri başladık. Şahin geri döndü. Artık böyle yine soldat yapalım. Böyle şey olsun yani, hem hikaye anlayalım hem hafif olsun. Eğer baktık çok iyi oynuyoruz falan, en zorunu yaparız.
Aufwachen! Aufwachen!
Wo bin ich?
Neredeyim lan ben diyor.
Wo ist Reznov?
Sie werden unsere Fragen beantworten.
Reznov nerede lan diyor.
Haben Sie verstanden?
Benim sorularıma cevap ver şerefsiz diyor.
Wer zum Geier sind Sie?
Das ist unwichtig.
Sen kimsin piç diyor.
Wichtig ist nur, wer Sie sind.
O önemli değil diyor. Sen kimsin diyor.
Heißen Sie?
Önemli olan o diyor.
Wo wurden Sie geboren?
Leckt mich!
Nerede oğlum diyor. Götümü yala diyor. Aa, elektrik verdi işte, böyle küfür edersin.
Ihr Name ist Alex Mason, geboren in Fairbanks, Alaska. neunzehnhunderteinundsechzig gehörten Sie zu einer Gruppe von C I A-Attentätern mit Namen Operation vierzig. Ist das richtig?
Bir tarihte bir operasyona gönderilmiş bu.
Ist das richtig?
Doğru mu diyor?
Ja.
Wo ist die Sendestation?
Ich weiß nicht, wovon Sie reden.
Die Zahlen, Mason.
Bilmiyorum diyor, neyle ilgili konuşuyorsun diyor.
Was bedeuten sie? Von wo aus werden sie übertragen?
Ich weiß nichts über irgendwelche Zahlen.
Was ist mit Dragovic? Geben Sie uns, was wir wollen, und wir garantieren für Ihre Sicherheit.
Sayılar diyor. Dragovic ne diyor? E, ne diyor? Yine elektrik verdi amına, adam hatırlasın diye.
Fangen wir von vorne an.
Yine baştan başlayalım diyor.
Kuba neunzehnhunderteinundsechzig, die Schweinebucht. Wir wissen, dass Sie dort waren.
bin dokuz yüz on altı mı dedi bilmiyorum. İlk baştan başlayalım dedi. Şimdi herhalde biz adamın o psikolojikmen düşündüğü şeyi biz oynayacağız.
Nein.
Hayır hayır diyor.
Verarschen Sie mich nicht, Mason. Ich weiß, wenn Sie lügen. einundsechzig, Schweinebucht. Was ist passiert?
Alle wurden getötet.
Lügen bringt nichts, Mason. Sie sind mit Woods und Bowman reingegangen.
Woods. Bowman.
Ne oldu lan?
Dragovic.
Ah, inliyor böyle.
Erinnern Sie sich an Dragovic.
Elektriği çakınca tabi.
Castro. Wir sollten Castro töten.
Biz Castro'yu öldürmemiz da gerekiyordu diyor. Ama niye öldürmediniz? Ya da öldürdünüz mü? Bakalım bir. Gerçekten Call of Duty'de var ya, çok güzel hikaye yapıyorlar.
Biz asıl onu öldürmemiz gerekiyordu. Yani yanlış adamı öldürmüşler.
Ha öyle mi dedi?
Evet.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Die Polizei wird gleich hier sein. Machen wir schnell.
Polisler burada olacak diyor. Çok hızlı yapalım diyor. Aynı bizim ve Sema gibi biz de hep diyoruz.
Woods.
Polisler, polisler, polisler.
Lange nicht gesehen.
Bir rahat yok bu polislerden.
Lange genug, Carlos. Kennst du Bowman?
Carlos.
Und das ist Mason.
Was ist los, Carlos?
Bu arkadaşım Mason diyor.
Und hast du, was wir brauchen?
Aradığım şey sana mi diyor.
Er wird hier sein.
Bak burada olacak diyor.
Auf der Plantage.
İkinci etaj.
Meiner alten Plantage. Unser Angriff auf den Flugplatz verschafft euch genug Zeit, einzudringen.
Uçak uçak diyor.
Wie kommen wir wieder weg?
Bak bak kız götünü sallıyor da bak, görüyor musunuz arkadaşlar?
Wir werden auf euch warten.
Bak dans ediyor.
Seht zu, dass ihr da seid.
Evet.
Ausgezeichnet.
Aha polisler geldi.
Wir haben Gesellschaft.
Saquen los papeles.
Aha.
Ahora.
Polisten daha çok askere benziyor ama herhalde bunların o zamanki zamanda asker ya da yani polis demek ki böyleymiş ya da.
Sal de aquí, puta capitalista. Oye, ¿de dónde tú eres?
Lan kızı iteklemeyin. Aha kızı itti vallahi, yere uçtu gitti.
Ich sagte, wo kommst du her?
Nereden geliyorsun lan dedi, sana sorayım dedi.
Cool bleiben, Woods. Abwarten.
Ich rede mit dir!
Bekle dedi. Aha bıçak. Bam! Oh! Çak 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 çak.
Okay. Alles ist bereit.
Of, M dört A bir verdi amına koyayım ya.
Vamos.
Tut mir leid wegen der Bar, Carlos.
Kein Problem. Meine Männer kümmern sich um die Leiche.
Polisleri vurmaksa en sevdiğim görevlerden birisidir.
Die Insassen steigen aus. Sie tragen Schrotflinten.
Bowman, Carlos, Feuerschutz geben.
Onlar pompalı taşıyor dedi, dikkat edin dedi.
Wir kämpfen uns durch die Straßen vor. Mason, zu mir.
Mason sen benimle gel dedi. Arabalarını patlatacağım. Arabalarını patlatacağım. Arabalarını patladı.
Beseitigen und die Straße hinauf. Bowman, nach rechts!
Aa, bunu yaparsam bomba da atıyor benim M dört A bir.
Schon dabei.
Çünkü öyle bir özelliği de var.
Feind bei der Gasse!
Oo, iyiymiş.
Ihn hat's erwischt!
Feind ausgeschaltet.
Şurada birisi vardı. O bizim arkadaş. Dikkat et dedi.
Los, Bewegung! Hinter uns!
Yürü şerefsiz.
Ihn hat's erwischt.
Dikkat edin, ben önleri, önü kontrol ediyorum.
Okay, Bewegung! Hier lang!
Önden de geliyorlar. Önden de geliyorlar.
Vom Wagen!
Verstärkung.
Scheiße, sind zu viele! Bowman, Rückendeckung!
Nereden sıkıyor lan o? Göremiyorum. Lan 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 lan. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aha arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Wir sehen uns am Flugplatz.
Gaza bas. Nereden basılıyor?
Gas, los!
Gaza ver diyor, gaz ver diyor. Çabuk çabuk diyor. Lan. Aha. Ver gazı baba, ver gazı baba.
Aus dem Weg, verdammt!
Of, polisler bizi ateş ediyor. Amına koyayım. Of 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 of. Dur lan, sigaram gitti. Sigara düştü.
Straßensperre.
Das sehe ich.
Gib Gas, Mason!
Of. Çak.
Wir verlieren ihn.
Ne oldu?
Mason, Sie sind der Polizei entwischt.
Aha, Mason'ı kaybediyoruz diyor.
In der Schweinebucht lief der Angriff. Sie waren unterwegs zu Castros Anlage.
O adamın evine doğru gidiyoruz diyor.
Wir verlieren ihn.
Ne oluyor diyor.
Nochmal, wir haben keine Wahl.
Aha, bir elektrik daha verdi.
Was soll das?
Bir elektrik daha verdi. Ne oluyor lan dedi.
Da ist die Anlage. Carlos und seine Leute sollten jeden Moment den Flugplatz angreifen. Das ist das Signal. Einklicken!
Signali aldık diyor. Şu an havaalanı gibi bir yere saldırmamız lazım.
Es geht los!
Yani buraya saldırmış daha doğrusu. İşte şimdi gidiyoruz. İlk başta şu adamı öldürmemiz lazım. İsmini unuttum bak şimdi. Bir adam vardı ya hani ilk başta demiştik ya. İlk başta o adamı öldürmemiz lazım. Ondan sonra herhalde havaalanına gitmemiz lazım kaçmak için.
Mason, zusammenbleiben.
Ausschalten.
Dur lan şunu alayım ben. Tak. Of, kabloyla öldürdüm.
Perfekt, alles konzentriert sich auf den Flugplatz. Konvoi voraus, nicht angreifen.
Bu silah nasıl? Bu silah iyi. Saldırmayın dedi.
Wartet, lasst sie passieren.
Bekleyin dedi. Bırak gitsinler dedi. Roman Woods. Şunu takip edelim. Biz Woods'u biz Woods'u takip etmemiz lazım.
Baumann, linke Flanke. Na los!
Sol taraftan sen git diyor. Şöyle bakalım. Kanka çok açıktan gitmiyor muyuz? Bence de öyle yapıyor. Ha, orada adam var.
Ziel erledigt. Schneller! Hier lang, die Treppe hoch.
Aldım vallahi, çok güzel aldım ikisini, dördünde.
Erledigt. Castro ist paranoid.
Süper aldım.
Aus gutem Grund. Wir versuchen seit drei Jahren, an ihn ranzukommen.
Heute haben wir damit Erfolg.
İnşallah diyor bu akşam e, e, şeyle zaferle geri döneceğiz diyor. Yanında Sema temizlik yapıyor. Çok güzel bir kombinasyon.
Zusammenbleiben.
Gir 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 gir, yat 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 yat.
Ihn hat's erwischt!
Yat dedim sana. Oo, şurada güzel silahlar varmış.
Roger!
Tamam. Şak şak.
Er ist tot. Roger!
Pardon kanka. Daha yeni Call of Duty Advanced oynamıştım. En yeni teknoloji silahlarla geri Black Ops bire dönmek acayip bir e, şey, bir değişiklik. Arkadaşlar eğer bu oyunlar varsa bak bir, bir bölüm Advanced oynayın, bir bölüm de Black Ops bir oynayın, anlayacaksınız ne demek istediğimi.
Roger!
Çok muazzam bir kombinasyon.
Böyle insan en iyi teknoloji silahlardan bir anda geri eski silahlara dönmesi acayip sağlam bir şey. Ama eski silahlar daha güzel bana kalırsa. Yeniler de güzel ama eskiler daha güzel.
Hinein, los!
Orada birisi var. Aldım onu ben. O bende.
Bowman, nimm das Dach. Wenn's Ärger gibt, dann schrei.
Erledigt.
Oo, pompalı vardı onda.
Mason, zu mir. Wir suchen jeden Raum ab, bis wir Castro haben.
Bomba attı, bomba attı, bomba attı. Ben de attım onlara bomba. Of, çok pis sıkıyor onlar. Bunlar acayip sıkıyor. Ben şuradan gideyim. Bir dakika, şuradan bir tane yol vardı. Aldım onu ben.
Kontakt erledigt. Deckung geben.
O olmaz. Benim silahım güzel. Ya silahım çok güçlü. Onların silahına bakaraktan. Lan öleceğim. Of. Az kalsın ölüyordum amına koyayım ya. Bak bak geliyor, bak peşimden geldi. Gördünüz değil mi? Beni öldürmek için, işimi bitirmek için. Aldım onu.
Was zum Teufel? Bowman, was ist los?
Die B sechsundzwanziger, die bombardieren einfach alles hier.
Durchhalten, keine fünf Minuten. Das Ziel sollte da vorn sein.
Roger.
Kanka benim silahım çalışsa keşke.
Okay, sammeln. Beeilung!
Geldik mi?
Tun wir's.
Ateş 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 ateş. Adama bak, adama bak nasıl takla attı amına koyayım. Oo, silahlara bak, silahlara.
Bowman, das Nest ist leer. Wir gehen weiter.
Beeilt euch lieber, die B sechsundzwanziger werfen gleich ihre Bomben ab.
Bak bak.
Das Ziel sollte da vorn sein.
Silahta şey var, en sevdiğim silah.
Roger.
Ee, susturucu var.
Bewegt sich was. In Position.
Hadi bakalım.
So,
Ben hazırım komutanım.
Tun wir's.
Of, gitti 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 gitti. Çak kafasını tam karşının tam ortasına. Karıya bak amına koyayım lan. Karıya bak ana. Sefa da aynı bir kadını kurtardım.
Verrücktes Luder!
Kadın geri bize sıkıyor.
Er nimmt sie als Geisel und sie schützt ihn auch noch.
Castros Anhänger sind ihm alle fanatisch ergeben.
<laughs> Onlar da iyi geliyor.
Bowman, das Ziel ist ausgeschaltet.
Schlechte Nachrichten von Carlos. Sie halten kaum durch. Die halbe kubanische Armee ist da unten. Und die B sechsundzwanziger treffen nicht.
Onlar iyi geliyor.
Ich gehe zum Hauptgang.
Okay, wir kommen.
Bu silah çok güzel ya. Susturucu ya. Üstüne geliyor.
Tamam.
Vorrücken. Daumen nach rechts.
Verstanden.
Woods alttan da mı sıkıyorlar? Niye ki? Woods. Woods kanka bir şey oldu.
Ziel ausgeschaltet.
Mach das nie wieder.
İyiymiş.
Vorrücken!
Ihn hat's erwischt.
Kontakt erledigt.
Aldım orayı, aldım orayı. Silahın sesine bak, acayip seviyorum var ya. Aldım onu.
Verdammt! Wir müssen hier weg, bevor die verdammten Flugzeuge Kleinholz aus uns machen.
Ziel ausgeschaltet.
Burası tamam. Of of of. Karşıdan çok sıkıyorlar.
Du bist ungeschützt.
Amına koyayım, öldüm ya.
Şşş. Nasıl konuşuyorsun?
Konuşmasın oradan.
Verstanden.
Buradan mı sıkıyor lan?
Kontakt erledigt.
Feind ausgeschaltet.
Of, çok pis sıkıyorlar.
Halt den Kopf unten.
Evet, onu aldım.
Immer weiter!
Ziel erledigt. Ziel erledigt.
Ses bir çıkarma sen abi, sus. Öldüm zaten. Boku bokuna öldüm ya. Hepsini indirdim tek başına. Önümde düşman var. Önümde düşman var. Aldım onu. Oha geliyor.
Ziel ausgeschaltet.
Evet.
Er ist tot.
İçinden geçir. Biliyorum.
Verdammt! Wir müssen hier weg, bevor die verdammten Flugzeuge Kleinholz aus uns machen!
Feind ausgeschaltet.
At şu bomba ya.
Jage sie hoch!
Los, los!
Bak böyle.
Ziel ausgeschaltet. Ihn hat's erwischt.
Aldık burayı.
Ziel ausgeschaltet.
Tamam. Oo, roket var. Bir dakika, bir tane roket alalım. Nasıl şerefsizler. Şuraya bir tane roket. Bizim bu şekilde havaalanına geçmemiz lazım. Aha, patlattım onları. Yani bu mat, bomba, mat, patlayıcı bomba madde vardı. Ona doğru sıktım. Aha, orası gitti. Oo, bak daha güzel. Zaten lan çok yere. Hı. Yavaş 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 yavaş. Amına koyayım. Bomba patladı. Sen niye gelmiyorsun? Amına soktum bu salağı ya. Sen niye gelmiyorsun oradan da hala? Sen niye gelmiyorsun son misal? Dondu amına bizim Woods gitti. Hadi bakalım. Çok merak ediyorum. Şimdi ne yapacağız seninle? Hani bir gitsen artık, hani bir hareket etsen. Yok. Hayır yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun dondu. Yani oyun donmadı ama benim sağ yanımdaki gerizekalı korumam gereken kişiyi korumadan daha fazlasını yaptım. Ama kendisi hareket etmiyor şu an.
Evet vurdum çünkü hareket etmiyor benim kameradım. Black Ops bir bölümü muazzam şu an ilerliyor. Evet. Bakın hala orada duruyor. Ne yapalım biliyor musunuz? Burada bence bitirelim bölüm biri. Ben bunu biraz ayarlayayım. Abi biz aslında her şey yolunda olması lazım ama olmadı. Küçük bir problem yüzünden burada bence bitirelim bölüm birimi. Bölüm biri, bölüm birimi değil, bölüm biri. <laughs> En yakın zamanda ben size bölüm iki çekerim. Adam akıllı şekilde. Çünkü bilmiyorum, oyunun artık güncelleme yapalım bakalım. Bir şey yapalım. Buradan bence geri başlarız, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Sonra geri görüşürüz.